Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber!
Kıymetli Müslüman.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah yolunda öldürülenleri ölü saymayın. Bilakis onlar Rableri katında diridirler. Ali İmran yüz altmış dokuz. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onları ancak gözlerin dehşetle baka kalacağı bir güne erteliyor. İbrahim kırk iki. Aradan doksan altı yıl geçti. Ancak ne Şeyh Said Hazretleri, ne yarenleri, ne de mücadelesi unutuldu. O bir alimdi, dava adamı, mütefekkir, muhaddis bir rehberdi. O hakkın davası ve insanlık için sorumluluğun gereğini yerine getirdi. Ağır bir yükün altına sadece kendisini değil, ailesini ve bütün varlığını koydu. Öyle ya, çetin mücadeleler büyük fedakarlıklar ister. Hak bildiğiniz dava sizden kendinizi bütünüyle adamanızı bekler. Bu adanış ise büyük dava adamlarında kendini gösterir. İşte bu dava adamlarından biri de Şeyh Said Hazretleri'dir. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde başta Kürdistan coğrafyası olmak üzere İslam ümmeti büyük bir acı yaşadı. Tarih yine acı veren bir hadiseyi yazıyordu. Bir İslam alimi Allah ve dini için verdiği mücadelede büyük bir bedel ödemişti. Şeyh Said Efendi tıpkı diğer İslam önderleri gibi hak mücadelesinde darağızına çıkarmıştı. Libya'da Ömer Muhtar, Mısır'da Seyyid Kutup gibi o da inandığı değerlerden taviz vermemişti. Bir milletin hak hukukunun göz göre göre çiğnenmesine sessiz kalmayan Şeyh Said Efendi ve dava arkadaşları İttihat Terakki zihniyetinin bu ülkede estirdiği zulüm furyasına karşı durmanın bedelini değerli canıyla ödedi.
Şeyh Said Efendi yüce bir davaya baş koymuştu. Mukaddes dava uğruna değersiz dallarda asılmaya perva etmemişti. O şehadet şerbeti içerek Rabbine kavuşurken geride büyük bir miras bıraktı. Şüphesiz ki Şeyh Said'in şehadeti sonraki nesiller için büyük bir mesaj içeriyordu. Hak Batı Savaşı'nın zorluğuna, bu zorluk ile nasıl baş edileceğine dair verilen mesaj, irade, mücadele, sabır ve şehadetle gelen zaferdi.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Hiç şüphesiz başta Müslüman Kürt milleti olmak üzere İslam ümmetinin yiğit davaları Şeyh Said Efendi ve onun gibi rehberleri unutmayacak. Hep hayırla yad edecektir. Onların katilleri ise hep lanetle anılacaktır.
Ji bo zalimê xwînxwar bijî cehennem.
Ji boy zalimê xwînxwar bijî cehennem. Ji boy zalimê xwînxwar bijî cehennem.
Evet, insanlık çok zalim gördü. Bu zalimlere karşı direnen mücahitler de hep var oldu. Dünya var oldukça Hak Batı Savaşı'nın süreceği gerçeği önümüzdeyken bizlere düşen tarihi hadiselerden gerekli ders ve tecrübeleri çıkarmaktır. Şeyh Said Efendi'nin şehadetinin üzerinden doksan altı yıl geçti. Onun canına kast edenlerin onu öldüremediği, bugün halkımızın sahiplenmesiyle gönüllerde yaşatıldığı görülmelidir. Bu sebeple sık sık yaptığımız çağrıyı bu meydanda bir kez daha yineliyoruz. Başta Şeyh Said Hazretleri olmak üzere bu topraklarda büyük bir saygı ve sevgi gören Bediüzzaman Said Nursi'nin kabir yerleri bir an evvel ortaya çıkarılmalıdır.
Zalimler için yaşasın cehennem.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.
Her iki Said'imizin, her iki Said'imize yapılan haksızlıklar için devlet hataları, yanlışları ve cürümleri ile yüzleşmelidir. Binlerce masum insanın tehcirlerle zulme uğradığı o meşhum süreçle yüzleşilmelidir.
Şehadetlerinin doksan altıncı yılında Şeyh Said ve dava arkadaşlarını bir kez daha rahmet, minnet ve hürmetle anıyoruz. Allah'tan niyazımız benzer acılarla bir kez daha yüzleşmemektir.